Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Çektiğim video oyun amaçlı değil. Bunu en baştan söyleyeyim. Şimdi başlayalım. Sikeceğim, takılma bir ya. Altta da oyun yüklüyorum bir sürü. Şimdi birincisi, bir iyi bir kötü haberim var. Birincisi Crysis 2 yüklüyorum. Crysis 2 çekeceğim. İkincisi, bazı amına kodumun evlatları, piçler videolarıma yorumlar yazmış. Gelen geçen kanal açarsa böyle olur. Benim daha az abonem var ama ben daha iyi video çekiyorum. Bana ne lan? Bana ne oğlum? Bana ne? Çekersen çek. Ben sana benden kötü video çekiyorsun dedim mi? Batıyorsa izleme. Videolar batıyorsa izlemeyeceksin arkadaş. Batıyorsa izlemeyin. Bu kişilere sesleniyorum. Normalde seven insanlar var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ömer Faruk Dere özellikle. Bizi özenti diyen insanlara karşı savundu. Özenti olabilir ama çok iyi videolar çekiyorlar falan dedi, öyle bir şeyler dedi. Ona teşekkür ediyorum. Diğer insanlar da insan evlatları. İnsan diyorum bak, saygıdan insan diyorum. Sikerim bak senin müziğini de. Bazı insan, bak insan diyorum. İnsan evlatları yazmasın o şeyleri. Bunu izliyorsanız siktirin gidin. Defolun gidin. İzlemeyin. Batıyorsa izlemeyin. Ya adam gibi izleyin, beğeni atın. Beğenmiyorsanız da defolun gidin, engellerim. Bu. Diyor özenti, herkesten özentilik yapmış. Gerizekalı, Altay özenti mi? Merhabalar merhabalar diye YouTube'da başlayan bir kişi daha göster lan. Tamam, Ahmet abi miydi kimdi adını hatırlamıyorum. Selamlar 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 diye başlayan bir adam var, onu biliyorum. Onu taklit etmedi. Özenti özenti de değil. Adam olun, benim canımı sıkmayın. Gelmiş 12, 8-12 yaş arası çocuklar diyor ben senden iyi video çekiyorum. Siktir git lan. Tamam. Bu kadar video. Hadi görüşürüz. Beni seven abonelerime teşekkür ediyorum. O dangalaklara da göstereceğim ben günlerini. Görüşürüz arkadaşlar.